Süheyla Sultan gemisi İskenderun'dan ayrıldı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde balıkçı barınağına demirleyerek 1,5 yılda yaklaşık 16 bin depremzedeye barınma imkanı sunan Karadeniz Holding'e ait yaşam gemilerinden Süheyla Sultan, demir alarak Körfez'den ayrıldı. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'teki depremlerin ardından demirlediği Hatay'ın İskenderun ilçesinde afetzedelere geçici barınma imkanı sunan Karadeniz Life Ship Süheyla Sultan gemisi, 12 Mart 2023 tarihinden bu yana depremzedelere yaşam alanı olarak kullanılıyordu. İskenderun'a gelen ve balıkçı barınağına demirleyen Karadeniz Holding'e ait yaşam gemilerinden Süheyla Sultan, 6 Şubat depremlerinde evsiz kalan depremzedeler için yaklaşık 18 aydır barınma hizmeti verildi. Son incelemeler için İskenderun'a gelen Karadeniz Holding Proje Koordinatörü Emekli Yarbay Umut Çevik ve proje ekibi gerekli incelemelerini yaptıktan sonra yolculuk yapmasında sakınca olmadığını belirledi. İskenderun ilçesinde afetzedelere geçici barınma imkanı sunan Karadeniz Life Ship Süheyla Sultan gemisi, balıkçı barınağındaki rıhtımdan demir alarak Körfez'den ayrıldı ve olası afetler için Yalova'daki Karmarine Tersanesi'nde hazır tutulacağı öğrenildi.